Gidişler var öylesine kör, şafakta mecburi. Öbek, öbek, sıra sıra meçhule doğru. Menzili belirsiz yoklukta, sıladan uzaklara. Henüz gölgeleri peşi sıra güneşten ıraklara. Karda, çamurda bata çıka bezgin adımlar. Geride sessizce feda edilmiş kalanlar. Tekrar, tekrar bilinmeze ertelenen hayaller. Yarın yok, bugün de görünecek bütün acılar. Cehennemi bir taş kaplarken göğü, buz soğuğu dağılıp yakıyor her yeri. Bir şarapnelin ıslığında ürkek telaşlar. Keşif duman kokusuna karışmış umutlar. Yorgun küçük yürekleri cenderede çocuklar. Kucağında bir annenin pudra kokusu. Olan bitenden zerre kadar yok suçu. Pembe patikli, savunmasız yavru kokusu. Son karış toprağın kapışılma dürtüsü, üşüşmüş tiranlar, sırtlanlar, kandan sofra örtüsü. İlişmişler her bir köşeye, sıra bekler. El etek öpen dal kavuklar sürüsü. Zorla çizilmiş sınırlarda dil dönmez. Mor dağlarında kardelen açmaz. Haklının ahı, haksızı neden dünyada yakmaz? İnsanoğlu anlaşılmaz, her türden daha aymaz. Barış dillerde fantazi, sanki karın doyurmaz. İki yüzlü adaletin sonu mutlak barbarlık. Evrimi eksik müsvedde çamurdan yaratık. Yaşamayı, yaşatmayı tez öğren. Kurtulsun artık senden. Kurtulsun artık senden insanlık. Mehmet Ali İpekçi.